Tamam, elini çek ama. Elini çek.
Ama sen tekniğini biliyorsun.
Hayır, elini çek.
İndirmesene çok sert değiyor.
Of. Pes desene.
Kulağıma da geldi demeyeceğim. Pes. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. <laughs> Çok güzel, çok heyecanlıyım ben bugün. Çok değişik bir oyun oynayacağız arkadaşlar. İlk defa biz de göreceksiniz bu oyunu. Ben hiçbir YouTube videosunda görmedim. Hiç karşıma çıkmadı. Ama yabancı kanallarda vardır büyük ihtimalle ama ben hiç denk gelmedim.
Şey olarak var, hani böyle oyun anlamında değil de yarışma olarak var.
Ha, yarışma olarak.
Daha şiddetlisi.
Evet.
<laughs>
Ha yok, biz şiddetlisini uygulamıyorum. Lütfen lütfen. <laughs> Arkadaşlar bugünkü yarışmamız çok ilginç, çok güzel ve çok eğlenceli olacak. Yarışma sonunda neyi kazanıyoruz?
Bir dahaki videoda Kral Köle veya Kraliçe Köle.
Kral veya kraliçe köle.
Arkadaşlar önceki videolardan bir tane benim Kral Kölem kazanmışlığım var.
Evet,
Bunu da kazanırsam iki tane video Kral Köle olacak. Eğer kaybedersem bir Kral Köle bir de Kraliçe Köle olacak.
bir kraliçe köle videomuz hazırda olacak.
Videomuzda tokat atma.
Evet. <laughs>
Sıra sıra birbirimize tokat atacağız ve pes ettirmeye çalışacağız. Kim pes ederse kaybetmiş olacak.
Evet. Evet arkadaşlar, bir tokat atma challenge yapacağız.
Yalnız benim elim...
<laughs> Senin elin benim bütün suratımı kaplıyor ya. Şuna bakın arkadaşlar, getir elini. Şuna bakın, bir de benim elime bakın.
<laughs> Yüzüklerini çıkar bak.
Yani ay taşlı değil ki.
Ha, yüzükleri çıkar. Ben çıkardım. Yüzüğü falan çıkardım. Bak yüzük yok.
Ama taşlı değil ki, bir şey olmaz. Şundan ne olacak?
İyi tamam.
Değmez ki, bir şey olmaz. <laughs> Ay çok heyecan. <laughs> Çok ilginç olacak ya.
Şöyle kollarımı sıvayım.
<laughs> Pes edene kadar yapacağız arkadaşlar. Kim pes derse o kaybedecek. Pes demezsek ne olacak?
<laughs> Tamam. Ha?
Ama illaki bir yerde pes ederiz yani.
Yani illaki şiddetlenir zaten o biraz.
Ay <laughs> pes ettirmek için.
Şimdi kim başlayacak?
Arkadaşlar. Ay bilmiyorum. Bu kadar yıldan sonra <laughs> dayak mı yiyeceğim?
Taş kağıt makas yapalım gene. Kaybeden
<laughs> Tamam. Taş kağıt makas yapalım. Evet.
tamam, kaybeden şey yapsın.
Kaybeden ilk tokadı yer.
Tamam hadi.
Tamam. Oo. <laughs> Çok hızlı vurma ya. <laughs> Tamam mı?
Kesin ben kazanacağım. <laughs>
<laughs> Çok hızlı vurma bak. Falaka gibi olmasın.
Vallahi ben bu konularda biliyorum, acımasızım.
<laughs> Falaka gibi olmasın bak.
<laughs>
Tamam. 1, 2, 3. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Allah. Ay yavaş vur.
Dur dur, ellerimi alıştırıyorum dur.
<laughs> Yavaş vur ya, yavaş. Çok da hızlı vurmak yok. <laughs> Bak bana <laughs> hızlı vurursan ben sana nasıl vururum biliyor musun? Ağzını gözünü yamul.
Tamam, bir dahaki sıra bende olur. <laughs> Evet.
Ay şöyle yanağımı alıştırayım arkadaşlar.
Şöyle dur şöyle.
Hayır yanıyor. O kadar da değil. Ya yavaş vur ya, ne olur yavaş vur.
Tamam hadi. Tamam bakarız, Allah Allah bakarız dur.
Ay keşke bunda eller bağlı olsaydı ama el...
Ya ooo. Ya dur.
El...
Şöyle şöyle dur. Kulağına gelecek, kulağına, o yüzden.
Ya
Saçını çek saçını. Ha?
refleks oluyor. <laughs> Ben bu, hayır şöyle yapınca şöyle yapacak zannettim. Ya yavaş vur.
Hayır tamam indirsene elini.
Ya ama olmuyor ki böyle.
Yavaş vur ama ya. Oh!
Lan yavaş vurdum.
Arkadaşlar şap dedi, şap şap. Ne yavaşı, yaba gibi elleri var ya.
Yavaş vurdum, yavaş.
<laughs> Gel.
Oo.
Tersime geliyor.
Oo.
Pes mi? Pes mi?
Ya acımadı ki.
<laughs> Acımadı ki. Acımadı ki. Acımadı ki. Yavaş vur ya, ne olursun yavaş. <laughs> Kızardı bak yüzüm, yavaş.
Dur dur dur.
<laughs> Yavaş yavaş yavaş.
Dur şöyle. Şöyle şişir şişir. Yanağını şişir.
Niye şişireyim ya, daha çok acır. Yavaş vur. Yavaş vur, ne olursun yavaş. <laughs> Yavaş. Oh!
Bu zevkliymiş lan bu.
Ay evet. <laughs> Çok eğlenceli değil mi? Aslında bunu stresliyken yapacaksın. Karşındakine böyle sinir olduğunu düşünerek yapacaksın. Öyle bir pes eder ki. Hep aynı yere mi? <laughs> Hep aynı yere mi? Bu tarafa vuracağım bu tarafa.
Yo, aynı yere vur. Fark etmez ha.
Niye? Bu tarafa vuracağım. Niye kaçıyorsun ya? Kaçma. Kaçma. Kaçmak yok. Bir. Geliyor. 2. 3. <laughs>
<laughs> Acımadı ki. <laughs>
Ya ben kıyamıyorum ama sen çok sert vuruyorsun ya.
Gel buraya. Şöyle şöyle yap ya kafanı. Ha şöyle, ha şöyle ya.
Daha eline
Kaldır kafanı. Ben nasıl vuruyorum böyle?
göre mi gelsin?
Gözünü kapa gözünü.
Hayır, gözümü kapatınca birden vurunca çok acıyor.
Gözünü kapa, daha iyi oluyor. Yok acımıyor öyle, ben öyle yapıyorum.
Ama benim acıyor burası zaten acıyor.
Acımıyor acımıyor.
Yarına kıpkırmızı olursam, işe öyle gidersem ne olacak?
Gözünü kapa bak. Gözünü kapat.
<laughs> Ya olmaz.
Gözünü kapat gözünü. Daha iyi oluyor işte, böyle duruyor.
Aa. Oy.
Ya baksana. Şap dedi yalnız.
Arkadaşlar şuna bakın.
<laughs> Yok kızarmadı ki.
Nasıl kızarmadı ya, nasıl acıyor.
Az şurası kızarmış.
Bak kızarmış, bak burası kızarmış. Oh.
O birazdan iz kalır orada.
Vallahi kalacak.
Şöyle yapacağım. Parmakları ayıracağım da parmak izi kalsın.
Tamam.
Nereye vuracağım? Buraya mı?
Parmak izi kalsın. He. Oraya vuracağım. Geliyor. Bir. Niye gözünü kapatıyorsun? Kendini sıkıyor da acımıyor değil mi?
Daha iyi oluyor. Evet.
Böyle kendini sıkıyor, taş gibi yapıyor yüzüne. Acıtmıyor. 1, 2, 3.
<laughs> Gözünü kapayınca daha iyi oluyor.
Ama ya ben sadece elimin ucuyla şöyle vuruyorum ya. Sen şöyle şap diye yerleştiriyorsun.
Öyle değil. Bak bak bak. Ben sana göstereyim bak nasıl vuracağını.
Yani hızlı vurma.
Dur şöyle yap.
Tamam hızlı.
Bak nasıl vuracağını.
Hızlı vurma. Vallahi kızardı.
Tamam ellerini şey yap.
Bak kızardı kızardı, hızlı vurma.
<laughs>
Vallahi çok acıyor.
Ellerini gözünü kapat bak. Ben harbiden daha iyi.
Acısı geçmeden yeniden vuracak ya.
Gözünü kapat daha iyi oluyor.
Birden vurma. Bak birden vurma ben seni.
Dur ben sana göstereyim nasıl vuracağını.
<laughs> Nasıl vuracağım?
Dur dur. Ellerini indirsene.
Ya bir şey yapacağım. Şu parmaklarının ucuyla vur benim gibi. Böyle ben böyle yapıyorum.
Tamam şöyle.
Ya şu parmaklarını... <laughs>
Ya. <laughs>
Soldan beklerken sağdan sağdan geldi. Oh.
Benim bu iş hoşuma gitti ya.
Çeneme geldi. Demek öyle ha. Sağ gösterip sol vurmak. Öyle mi? Şöyle de vurabiliriz. İkisiyle birlikte şöyle.
Evet. Fark etmez nasıl istiyorsan vur.
Niye oraya dönüyorsun? Bu tarafa dön.
Nereye vuracağım? Buraya mı vuracağım?
Yüzüne vuracağım. Fark etmez. Nereye istiyorsam oraya vurmayacağım.
Tamam işte. Hayır nereye vuracaksam ona göre ben şey yapacağım.
Ha. Oh.
<laughs> Acımadı ki. Bu yavaş vuruyor ya.
Ya acıtamıyorum ki, sen de benim gibi yapsan. Pes mi demedim bak.
Öyle değil bak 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 bak. Pes mi? Ha harbiden pes desene.
Hayır.
Demiyor mu?
Pes etmem ki daha.
Tamam. O zaman dur. Elini indir.
Ama yavaş vur. Sen hızlı vuruyorsun.
Ben nasıl vuruyorum böyle?
Sen hızlı vuruyorsun ama ya.
Hayır elini indir. Düzgün dur.
Çok hızlı vuruyorsun.
Pes de o zaman. Pes de bak şiddetli gelecek.
Demiyor. Hayır.
Şiddetli gelecek bak.
Hayır.
Pes de.
Şiddetli niye geliyor?
Tamam o zaman kendin bilirsin.
Tamam.
İndir.
Ben de sana <laughs> çok kötü vururum ama bak.
<laughs> İndir kolunu. <laughs> Tamam haydi indirsene kolunu.
Ya iyi de çok acıtıyorsun.
Ya bana ne? Pes de o zaman.
<laughs> Ya bak kıpkırmızı oldu. Yarın ben işe gideceğim ya.
Oğlum o zaman bana ne?
Böyle olmaz bak. Bak yarın seni şiddetten <laughs> şeye gönderirim bak.
İndir elini.
Yavaş. <laughs> Yavaş.
Şöyle. <laughs>
Osmanlı tokadı <laughs> şöyle yapayım da aniden buradan geliyor arkadaşlar sonra.
İndir ya elini. Bak şöyle yap şöyle şöyle. Ha.
Tamam yapma hadi vur. Vur.
Tamam dur. Gözünü kapat.
Ama çok hızlı vurma ya. Gerçekten hızlı vurma.
Tamam tamam gözünü kapat.
Gerçekten hızlı vurma.
Tamam tamam. Yavaş vuracağım tamam.
<gasps> Oo!
Of! Bu iyi geldi ya. <laughs>
Bu muydu yavaş ya? <laughs>
Parmak uçlarına parmak. Harbiden iz kaldı lan. <laughs> Şuraları kızart.
Ay, şuna bakın. Görünüyor mu Ege oradan, bak bakayım.
Ha, çok değil.
<laughs> Daha çok değil mi? Tamam ben o zaman <laughs> birazdan çok olsun.
Demek öyle he. Sen bana acıyorsun ha. Sen bana acımıyorsun ha. <laughs> Şimdi acımasının göreceksin. Acımasızlık nasıl oluyormuş. Ellerini kaldırmak yok. Geliyor.
Hadi.
Ya ben kıyamıyorum ki arkadaş ya.
Hadi hadi.
Ama sen...
<laughs> Bu muydu lan?
Ya ben kendimi kaldırıyorum böyle var ya.
<laughs> Dur dur öyle olmaz. Bak şimdi bak bak.
Vallahi ben kıyamıyorum ama bak bak nasıl kızardı bak.
Bak şimdi. Tamam tamam tamam. Yavaş vuracağım yavaş yavaş.
Cidden yüzlerim böyle yanıyor arkadaşlar.
Evet.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Sonki biraz sert oldu.
Evet sert oldu biraz.
Evet. Tamam yavaş vuracağım tamam. Tamam indir elini ya.
Ya yavaş diyorum da sen pes ettireceğim diye sırf kral olacağım diye hızlı vuruyor.
Tamam ya tamam yavaş vuracağım ya. Yavaş vuracağım yavaş.
Hızlı vuruyorsun ya, hızlı vuruyor, hızlı.
Tamam. <laughs> O, bak omzumda olmuyor işte.
<laughs>
O zaman pes de.
Çok acıyor ya.
Pes de.
<laughs> Çok acıyor.
Tamam.
Demeyeceğim.
Tamam o zaman indir elini. <laughs> Tamam yavaş vuracağım.
Demeyeceğim. <laughs> Demeyeceğim işte, demeyeceğim, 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 demeyeceğim.
Yavaş yavaş. Harbiden yavaş vuracağım. Yavaş vuracağım.
Ya yavaş.
<laughs> Ya yavaş vuracağım diyorum.
Gerçekten hızlı vuruyorsun ya.
<laughs>
Hızlı vuruyorsun ama.
Tamam indir elini ya.
İndiremiyorum ki.
Gözünü kapat gözünü.
Refleks olarak böyle. Oo! Oo! Şap yapıyor ya, şap. Oh, vallahi yandı. Oh.
Hadi.
Yandı, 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 yandı.
Ben pes demiyorum nasıl hadi. Oha. <laughs> Beklemiyorum.
Diyor mu demiyor mu? Beklemiyordu evet. Çünkü o kadar hızlı vuruyor. Canım acıttın. Oh, oh.
<laughs> Pes mi?
Hayır. Değil, pes değil, pes demeyeceğim, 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 demeyeceğim.
Tamam tamam o zaman.
Pes yok, pes yok, pes yok. Kraliçe olacağım, pes yok.
Tamam hadi.
Dur azıcık yüzlerim dinlensin ya. Ay kızar, yeminle kızardı bak bak. Değil mi?
Evet şurası kızardı.
Bak. Çünkü orası çok yanıyor. Oy. <laughs>
Hadi.
Acıyor, acıyor, acıyor. Acıyor.
Tamam indir elini. Tamam hadi hadi hadi.
Acıyor. Yavaş vur, yavaş vur, yavaş vur, yavaş vur.
Tamam yavaş vuracağım, yavaş yavaş. Şöyle yap, şöyle yap.
Ya sen çok hızlı vuruyorsun ya. Yavaş.
Tamam yavaş vuracağım diyor.
Yavaş vurmuyorsun işte. Ben de o yüzden böyle ellerim kalıyor böyle. Yavaş vur.
<laughs> Tamam yavaş vuracağım.
<laughs> Söz mü?
Tamam tamam.
Söz mü?
Hayır. <laughs> İndir sen elini.
Ya çok hızlı vuruyorsun.
Pes de o zaman, pes de, pes de.
Hayır.
Tamam o zaman indir elini.
Bir kere daha vuracağım ben sana.
Ama sen bana vurdurtmuyorsun ki hiç ya.
<laughs> Ama iyi de sen çok hızlı vuruyorsun.
Haksızlık oluyor. E bana ne? <laughs> Ben hiç öyle yapıyor mu?
Evet çünkü ben sana yavaş vuruyorum.
Tamam hadi ben de yavaş vuracağım. Dur.
Oy. Ya kaçasım geliyor nedense.
O zaman pes, o zaman ben kazandım.
Kaçasım geliyor ama bu sefer.
Tamam ben kazandım o zaman.
Tamam bu sefer de uğrama, yavaş vur ne olur yavaş vur.
<laughs>
Ya elini öyle bir kaldırıyorsun ki.
Ya elini indir.
Şöyle vursan olmaz mı?
Olmaz. <laughs> İndir elini. Elini indirsene.
Ya yemin ederim yaba gibi elleri var. Çok diniyor yüzüme.
Ya indirsene elini. <laughs> Pes o zaman.
Ay, ay iyice sinir oldu şimdi. Çok sert vuracak.
Pes, evet. Evet sinir oldum hadi. <laughs> Bak daha kötüye gidiyor.
<laughs> Tamam dur. Dur bir dur. Bilmem geçsin azıcık yanağımda bilmem.
Tamam. Şöyle yap yanağını.
Oh, kıpkırmızı oldum yeminle. Bunun acısını alacağım ama.
Tamam indir.
Bundan sonrakinin acısını alacağım ama.
Tamam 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 tamam. İndir elini.
Oy <laughs> indiremiyorum. 1, 2, 3.
Ama vurdurtturmuyorsun ki.
1, 1, 2, 3. İndirdim hadi vur. Vur. <laughs>
Tamam yavaş bak, bak gerilmedim buradan.
Geri gitme.
Tamam elini çek ama. Elini çek.
Ama sen tekniğini biliyorsun.
Hayır elini çek.
İndirmesen de çok sert değiyor.
Of.
Oh!
Pes desene.
Kulağıma da geldi demeyeceğim. Pes demeyeceğim. Oh beynim zonkladı yedi.
Tamam hadi. <laughs>
<laughs> Ay beynim yerinden oynadı.
Hadi.
Beynim sarsıldı. Oh beynim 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 gitti.
Hadi.
Ay kafam. Gözümden yaş geldi, burnum aktı. Hızlı geliyor. Oh, ay nasıl yanağım acıyor.
Bu muydu lan o?
Ya hayır bunu saymıyorum. Bunu elim kaymış.
Ya bana ne? Bana ne?
Elim kaydı. Elim kaydı.
Ben saylamam. Hayır.
<laughs> Elim kaydı.
Hayır bana ne?
Elim kaydı.
Bana o zaman pes de.
Ya şu yüzümün haline bak ya. Şuna bakın arkadaşlar. Bakın bakın. Vallahi bak.
<laughs>
Cidden kıpkırmızı olmadı mı?
Olmadı.
Oldu mu olmadı mı?
Olmadı olmadı daha.
Yemin et.
Aha, olmadı.
Yemin et.
Sadece şurası kızardı.
Tamam.
Tamam indir elini.
Yeter ya yeter.
O zaman pes de.
<laughs> Değil mi?
De. <laughs>
Ya çok da acıyor ya. Ama kaybetmek de istemiyorum.
Bana ne hadi <laughs> diyor mu?
Çok da acıyor.
Vuruyorum o zaman.
Yok ya. <laughs> Vurma ya.
O zaman pes de.
Tamam. Elime vur. <laughs> Çak yapalım.
İndir elini. Tamam indir elini.
Çak yapalım. 1000 lira vereyim anlaşalım.
1000 lira mı?
He.
Güzel rakam lan.
Parayı duyunca gözlerinin içi parladı. <laughs> 1000 lira ver anlaşalım. Vereyim anlaşalım. Kral da olmasın, kraliçe de olmasın. 1000 lira kazan.
Ama bir tane bak kralım var benim.
Tam bir tane krallığın var. Oh, yanağım hala acıyor. Ay. Ne bu?
Arkadaşlar kabul edeyim mi ya? 1000 lira diyor.
Tamam 1000 lira vereceğim, kabul et.
Evet. 1000 lira veririm ben sana, kabul et.
Tamam o zaman ben kazandım oluyorum değil mi?
Ha, sen kazanıyorsun ama kraliçeliğine değil, krallığına değil.
Tamam.
1000 lira ver.
Tamam ben 1000 lirayı aldım.
1000 lira vereceğim.
<laughs> Tamam.
Para nelere kadirsin sen, para nelere kadirsin, nasıl kapılar açıyorsun sen böyle. Oy.
Ama benim acımadı yalnız ha.
Tabii ben sana öyle vurdum mu?
Kızardı mı?
Hayır. Benim.
Biraz şurası.
Oh! <laughs> Ya bak 1000 liradan vazgeçtim arkadaşlar. 1000 lirayı vermiyorum.
Vaz mı geçtin?
Evet, son attığın tokat olmasaydı, son attığın olmasaydı 1000 lirayı veriyordum.
Ciddi mi? E tamam o zaman. Devam o zaman. Tamam devam.
Hayır.
O zaman 1000 lirayı vermiyorum, kral köle yok. Bitti.
Hayır.
Doğru mu?
Son tokadını yaptın, atmasaydın 1000 lirayı alıyordum.
Ya onu yavaş attım canım.
Sen hile yaptın. Hayır.
Hayır canım.
Hile yaptı arkadaşlar, hile yaptı.
Ya 1000 lira ya kral köle.
Hayır. Benim <laughs> haberim yoktu.
Hangisi?
Şak diye indirdim bir tane.
Hangisi? <laughs> Hangisi hangisi? Çabuk. 1000 lira mı kral köle mi?
1000 lira.
Tamam.
Sen bana kral oldun da neler neler yaparsın. Zaten bir kere krallığın var. İkinci krallığı veremeyeceğim arkadaşlar.
1000 lirayı aldım arkadaşlar.
Tamam, 1000 lira senin olsun.
<laughs>
Ay anam, oh dişim, beynim, her tarafım zonkluyor arkadaşlar. Ay. Oo arkadaşlar, benden bugünlük <laughs> bu kadar. Ben bayağı bir dayak yedim. 15 yılın acısını çıkardı herhalde bugün. Oh, her tarafım yanıyor. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bugün kaybeden yine ben oldum. Ama bir dahasında kazanacağım. <laughs> Hep öyle diyorum ama kaybediyorum. Bu sefer öyle demiyorum. Bir dahaki videoda yine ben kaybedeceğim diye bir kapanış yapacağım. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.